Deprem felaketini duyduktan sonra Ciner grubu olarak fabrikalarımızın bulunduğu yerlerdeki yerel yönetimlerle birlikte, bağlı bulunduğumuz sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte ve kuruluşlarımızda çalışan yakınlarımızdan istenen destek çerçevesinde daima yardımcı olmaya çalıştık. Bu çerçevede bize çok büyük destek olan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Bey'e, Sayın İdari Koordinatör Vali Ali Bey'e ve diğer vali ve vali yardımcısı dostlarımıza çok teşekkür ederiz.
Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz prefabrik evlerin yapımında büyük emeği olan Hatay Büyükşehir Belediye'mize, AFAD personellerimize, uzun süredir bizzat bu noktayı yakından takip eden, süreçte sorumluluk üstlenen Sayın Kaymakamımız Alparslan Sözen'e çok teşekkür ediyorum.
Acılarımızı paylaştığımız, ilk günden itibaren acıları hafifletmek için çaba sarf ettiğimiz, bugün ilk meyvelerini aldığımız güzel bir program içerisindeyiz. Ve öncelikle 60, daha sonra 40 tane depremzede ailemize destek amaçlı yapılan bu güzel haneleri paylaşmak için buradayız. Öncelikle şunu ifade edeyim. Dertler, sıkıntılar, büyük problemler paylaşarak, el sıkışarak ve kucaklaşarak çözülür. Bu tecelliye emek veren ilk günden itibaren önce holding çalışanlarına, yönetim kurulu başkanına, Sayın Turgay Ciner'e ve bizim arkadaşlarımıza, valiliğimizdeki arkadaşlarımıza, buraya emek veren tüm kurum kuruluşlarımıza ve bütün kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Gerçekten de 6 Şubat sabahından itibaren müthiş bir tempoyla çalışıyoruz. Bir yandan işte kıştan insanlarımızı etkilenmeden koruyarak yaza çıkartmaya çalıştık. Bir yandan engellilerimizi, işte hastalarımızı, yaralananlarımızı tedavi etmeye çalıştık. Bir yandan da yarınların hazırlığını yaptık. Tabii ki onlardan bir tanesi bu. Bütün bu sıkıntılı musibet günlerden ders de aldık tabii ki. Hatay gerçekten de ilklerin enlerin şehri. Çok ilkler var, çok enler var. Mehmet Akif Bey'in dediği gibi 13 medeniyet, 27 kültür, Birçok din, mezhep, etnik köken, bölgeden insanın yaşadığı ama huzur içerisinde kardeşlik bağlarıyla yaşadığı çok güzel bir şehir. Bu şehirde belediye başkanlığı gerçekten de hem meşakkatli hem de zevkli hem de manevi anlamda çok büyük bir insana katkı sağlayan bir şehir. İki tane önemli anekdot var benim kafamda. Bunu sizin aracınızla paylaşmak istiyorum. Bir tanesi üçüncü günden itibaren çok insanımızı kaybettik, çok malımızı, mülkümüzü kaybettik. Ama ülkemizde ve dünyada hala insanlığın yaşadığını, ölmediğini gördük. Bugünkü yaşadıklarımız onların bize göstergesi. İkincisi de gençler bize, onlar da insanlığı ve insanlık için yapılanları öğrettiler. İkinci gününden beri hala çalışıyorlar. Her renkten, her mezhepten, her dinden insan, her bölgeden, her dünya görüşünden genç geldi. Hepsi aynı istikamete çalıştı. Sadece insana hizmete, insanlığa hizmete ve buradaki mağduriyeti gidermek için çalıştı. Bu iki anekdot benim için de ders. Bence bütün Türkiye'de çalışan, özellikle iddia sahibi olan herkes için ders olması lazım. Çünkü bir deprem geliyor, hep şeyinizi bitiriyor. Zengin yatıyorsunuz, fakir kalkıyorsunuz. Beş kardeş yatıyorsunuz, tek kalabiliyorsunuz veya bütün ocak sönebiliyor. Ama insanlığın ve insana hizmet etmenin devamı için bence zor günlerdeki el ele tutuşmamızı, göz göze gelmemizi, göğüs göğüse birleşmemizi, kucaklaşmamızı güzel günlerde yapalım diyorum. Bu ev dağıtım töreni, emeği geçenler herkese teşekkür ediyorum. Yeni ev sahibi olan buradaki bütün depremzede kardeşlerime, büyüklerimize evleri hayırlı olsun diyorum. İnşallah Hatay ve bütün dünya bundan sonra böyle büyük bir deprem görmez. Ama Hataylılar şunu unutmasın ki 10. günden itibaren biz bir daha 8. depremden sonra 9. depremi gördüğümüzde bugünkü acıları yaşamamak üzere daha sağlıklı, daha güçlü bir kentleşme için 10. günden itibaren çalışıyoruz. Hiç kimse karamsar olmasın. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Katkısı olan, destek veren, bu işe kolaylaştırıcı her türlü yetkisini kullanan bütün kamu görevlilerine, belediyeye çok çok teşekkür ediyorum. Huzur içerisinde yaşasınlar dileğiyle bu anahtarı değerli kardeşime, aileye teslim ediyorum. Allah çoluk çocuğunuzla inşallah güzellikler içerisinde yaşamayı nasip etsin kardeşim.
Ben 3 aydır bayağı bir acı yaşadım. Kızımı depremde kaybettim hastane enkazında. Onun öldüğü gün ben de ölmüştüm. Ama bugün sizlerin sayesinde tekrar dünyaya geldiğimi ve hayatımı sürdürebileceğimi anladım. Emeğe geçen herkese binlerce Allah razı olsun, yer gök razı olsun. Bizlere değer verip bizleri düşündüğünüz için Allah razı olsun. Sizler de bizlerin yanında çok değerlisiniz. Teşekkür ederim.
Evet kardeşim, aynı duygu ve düşüncelerle anahtarınızı teslim ediyorum. Allah bir daha bu acıyı yaşatmasın. Çoluk çocuğunuzla rahat, huzur içerisinde bir hayat temenni ediyorum inşallah.
Ben de depremde evimiz komple yıkıldı. Bir evladımı kaybettim. Gerçekten çok zor günler yaşadık ama acımızı bizimle paylaştığınız için hepinizden çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız Lütfü Savaş'tan ve Ciner Grup ailesinden çok çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum.